Herkese selamlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir ve kendinize dikkat ediyorsunuzdur. Bildiğiniz üzere WhatsApp yeni sözleşme özelliklerini ve sözleşmesini kullanıcılarıyla paylaştı ki sizler de bunu telefonlarınızda görmüşsünüzdür. Böyle bir patlangoç olarak çıkıyor hemen ekranınızda. Bunun ardından ise birçok şey konuşuldu ve gizlilik sözleşmesini kabul etmek istemeyen kullanıcılar da başka uygulamalara yöneldi. Ama bu uygulamalar neler dendi tabii bu arada. Bu videoda WhatsApp'a alternatif uygulamalara kısaca bir göz atacağız ve bu sözleşme hayatımızda neyi değiştirecek, neyi değiştirmeyecek, buna da kısaca değinmeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar desteğiniz benim için önemli. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyorum. Şimdi Facebook'un sahip olduğu WhatsApp Messenger dünya gezegendeki en popüler mesajlaşma uygulaması. Şirket en iyisi olmak ve zirvede kalmak için düzenli olarak yeni özelliklerini sürekli yayınlıyor ve sizlere, bize sunuyor. Ancak son dönemde WhatsApp'tan herkes memnun gibi görünmüyor. Neden diyeceksiniz? Şimdi WhatsApp, Facebook'un uygulama ve ürün ailesi içindeki verilerinizi nasıl işlediğini açıklığa kavuşturmak için kısa süre önce yeni, yani gizlilik politikasını güncelledi aslında. Yeni bir gizlilik sözleşmesi yayınladı. Politika şirketin cihazınızdan bir ton veriyi topladığını açıkça ortaya koyuyor. Ki hani bunu bilmiyor muyduk? Aslında biliyorduk. Yani sonuçta bu veriler bir şekilde bir yerlerde kullanıldığı söyleniyordu. Bugünlerde herkesin WhatsApp kullandığı gerçeği de göz önüne alındığında bu durum biraz fazla can sıkıcı hale geldi. Sizin de canınız sıkılıyor, haklısınız, sizi suçlamıyorum. Hatta daha güvenli bir mesajlaşma uygulamasına geçmek istiyor olabilirsiniz. Bu videoda WhatsApp'a alternatif bazı uygulamaları size kısaca anlatmaya çalışacağım. Hani artıları, eksileri neler gibisinden. Ancak şunu unutmayın, telefonlardaki Face ID, işte yüz tanıma, parmak izi tanıma, Instagram, Twitter, Gmail derken aslında WhatsApp'ın yeni sözleşmesinden pek korkmamanız gerekiyor. Çünkü zaten bu uygulamalarla da bazı verilerinizi bir şekilde karşı tarafta paylaşıyorsunuz ne yazık ki. Yeni gizlilik politikası WhatsApp'ın kişisel sohbetleri ele alma şeklini değiştirmiyor arkadaşlar. Mesajlar uçtan uca şifrelenmiş olarak kalacak ve hiçbir üçüncü taraf bunları okuyamayacak. Bir de şu var aslında, WhatsApp tarafında Facebook ile veri alışverişi halihazırda gerçekleşiyor. Avrupa Birliği'ndeki kullanıcılar Facebook ile veri paylaşımından vazgeçebilirken dünyanın geri kalanı aynı seçeneğe sahip değil. Bir de bu noktada aklınıza bazı sorular gelebilir. Bunlardan ilki, WhatsApp bu verileri reklamlar için mi kullanacak? İkincisi, WhatsApp bu mesajları saklayacak mı? İlk sorunun cevabını şöyle açıklayayım. WhatsApp henüz reklam göstermiyor uygulama içerisinde ve bildirilen planlar da, daha öncesinde söylenen şeyler de rafa kaldırılmış gibi görünüyor son durumda, son tahlilde. WhatsApp'taki reklamları hedeflemek için kişisel mesajların kullanılacağından endişeleniyorsanız şifreli oldukları için bu gerçekleşmeyecektir diye düşünüyorum. Ancak Facebook ile artan veri paylaşımı şirketin diğer ürünlerindeki reklam deneyimini iyileştirmek için kullanılacak. Bu da bir gerçek. İkinci sorunun cevabına gelirsek WhatsApp mesajlarını saklamadığını söylüyor. Gizlilik politikasına göre bir mesaj teslim edildiğinde şirketin sunucularından siliniyor. WhatsApp bir mesajı yalnızca hemen teslim edilmediğinde saklıyor. Bunlar WhatsApp'ın söylediği. Bir de WhatsApp mesajı iletmeye devam ederken mesaj şifreli bir biçimde 30 güne kadar sunucularında kalabiliyor. 30 gün sonra bile teslim edilmezse bu mesaj siliniyor. En büyük sorunun cevabını da verip listeye geçeceğim arkadaşlar. Peki bu gizlilik politikasını, sözleşmesini kabul etmek zorunda mısınız? Evet, bu çoğu yazılım için standart bir uygulama. Bunu imzalamak istemiyorsanız hesabınızı ve uygulamayı silebilir ve başka bir hizmete, uygulamaya geçebilirsiniz. Yani ya WhatsApp'ın yeni sözleşmesini kabul edeceksiniz ya da başka uygulamaya geçeceksiniz. Başka bir seçeneğiniz ne yazık ki bulunmuyor. Şimdi listeye geçersek ilk uygulama Signal. Signal. Şimdi bu uygulama ücretsiz ve uçtan uca şifrelenmiş başka bir mesajlaşma uygulaması. Yeni WhatsApp politikasının ışığında son dönemde de popülerlik kazandı. WhatsApp şifreleme için Signal'in protokolünü kullanıyor. Ancak Signal herhangi bir şirkete ait değil ve kar amacı gütmeyen bir kuruluş tarafından yönetiliyor. WhatsApp gibi Signal uygulaması da dosyaları, sesli notları, resimleri ve videoları içerebilen birebir ve grup mesajları göndermek için interneti kullanıyor. Yani offline bir uygulama değil bu. İnternete ihtiyacınız var bu durumda. Ayrıca birebir, grup sesli ve görüntülü aramalar yapmak için de kullanılabiliyor. Bu uygulamanın Android sürümü isteğe bağlı olarak bir SMS uygulaması olarak da çalışabiliyor. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Arkadaşlarıyla güvenli bir şekilde sohbet etmek isteyen herkes için Signal uygun bir uygulama olabilir. Diğer bir uygulama Telegram. Şimdi Telegram bir süredir en iyi WhatsApp rakibi olarak biliniyor ve kullanılıyor. Gerçi hala da öyle. Açık kaynaklı mesajlaşma uygulaması hala en iyi WhatsApp alternatiflerinden biri. Telegram kullanıcılara neler sunuyor diyebilirsiniz. Şöyle 100.000 kişiye kadar süper gruplar oluşturabilir, genel kanallara girebilir, 1,5 GB'a kadar dosya paylaşabilir, kendi kendini imha eden mesajlara sahip olabilirsiniz. Bu özellikleri size Telegram sunuyor. Bir de tabii ki de gizli sohbet için uçtan uca şifreleme de burada size sunuluyor. WhatsApp'ın aksine Telegram aynı anda birden fazla platformda da kullanılabiliyor. Böylece telefonunuzda mesajlaşmaya başlayabilir ve ardından PC'nizde devam edebilirsiniz. Ayrıca burada oldukça iyi çalışan sesli arama özelliğini de denemenizi tavsiye ederim. Eğer Telegram'a geçerseniz hani gayet net bir şekilde karşı tarafla internet üzerinden konuşabiliyorsunuz. Bununla birlikte Telegram'da görüntülü arama özelliği bulunmuyor. Ancak WhatsApp'ta bulunmayan gerçekten benzersiz özellikleri size sunarak bunu telafi ediyor diyebiliriz. Bu nedenle video görüşmelerini önemsemiyorsanız mesajlaşma uygulamanız olarak Telegram Messenger'ı seçebilirsiniz. Diğer uygulama Discord. Şimdi Discord artık sadece oyuncu arkadaşlarınızla sohbet etmek için kullandığınız bir platform değil. İlgi alanlarınıza göre çeşitli Discord sunucularını da keşfedebilirsiniz uygulama içerisinde.
Ancak Discord'un DM işlevselliği çoğu kişi tarafından genellikle göz ardı ediliyor. Mesajlar, emojiler, ifadeler, tabi Discord Nitro'nuz varsa ifadeler geçerli. GIF'ler, resimler ve hatta belgeler göndermek için Discord'un kişisel mesaj özelliğini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca ekranınızı paylaştıktan sonra sesli aramalar ve video görüşmeleri de yapabilirsiniz. Spotify, Twitch, YouTube, Battle.net, Steam, Reddit, Facebook, Twitter, Xbox Live ve GitHub'tan düzenli entegrasyonlarla birlikte Discord tüm mesajlaşma ihtiyaçlarınızı karşılayabilir. Bu açıdan bakıldığında WhatsApp'tan daha iyi gibi duruyor. Ayrıca Discord'da toplam 10 üye ile grup sohbetleri de oluşturabilirsiniz. Daha fazla kapasiteye ihtiyacınız varsa her zaman bir sunucu daha oluşturabiliyorsunuz. Diğer popüler uygulama Threema. Şimdi Threema tam bir mahremiyet vaat ediyor. Kişi listeleriniz ve grup bilgileriniz uygulamada değil yalnızca telefonunuzda saklanıyor. Mesajlar teslim edilir edilmez siliniyor. Ek olarak bir telefon numarası yerine 8 basamaklı bir Threema kimliği kullanarak kişilere bağlanıp gizliliğinizi daha da koruyabilirsiniz. Kişileri benzersiz QR kodlarıyla da doğrulayabiliyorsunuz. Bu Threema metinler, sesli aramalar, paylaşılan dosyalar ve grup sohbetleri dahil tüm mesaj türleri için uçtan uca şifreleme sağlıyor. Durum mesajlarınızı bile şifreliyor. Böylece kimse gönderdiklerinizi takip edemiyor. Mesajlar yalnızca gönderen ve hedeflenen alıcı tarafından okunabiliyor. Threema'yı tarayıcı içinde güvenle kullanabilirsiniz. WhatsApp gibi uygulama biçimlendirme özelliklerinin yanı sıra konumlar ve dosyalar gönderebiliyorsunuz. WhatsApp'tan farklı olarak kullanıcılar anketler de oluşturabiliyor ve bireysel mesajlarda beğenme geri bildirimi bırakabiliyor. Hatta belirli sohbetleri gizleyebilir ve onları parola ile koruyabilirsiniz. Hatta bu uygulama gizlilik yanlısı yasalarıyla tanınan İsviçre'de de yaygınlıkla kullanılıyor. Size önerebileceğim diğer bir uygulama Wire. Resmi web sitesine göre Wire uçtan uca şifrelemeye sahip güvenli bir mesajlaşma uygulaması ve Avrupa veri saklama yasalarıyla korunuyor. Ek destek ve özelliklerle ücretsiz kişisel hesaplar ve ücretli iş planları da size sunabiliyor. Aynı zamanda net ses ve video iletişimine de sahip. Wire birebir ve grup ekran paylaşımı da sunuyor sizlere. Ayrıca multimedya dosya paylaşımını ve ses filtrelemeyi de destekliyor. Tüm büyük platformlar için mevcut olan 8 senkronize cihazdan hesabınıza da giriş yapabilirsiniz. Bunlara ek metni kalın ve italik olarak biçimlendirebilir ve sohbet içinde listeler de oluşturabilirsiniz. Ayrıca kolay paylaşım için de dosya boyutlarını optimize edebilir ve daha fazla gizlilik için mesajları silmek üzere zamanlayıcılar ayarlayabilirsiniz. Evet, bu videoda kısaca WhatsApp'ın yeni sözleşmesi ve ona alternatif uygulamalardan bahsettik. Özel mesajlarınızın gizli kalmasını sağlamak istiyorsanız WhatsApp'ın yerine bu tarz uygun bir alternatifi bulabilir ve kullanabilirsiniz. Önerdiğim uygulamalar güçlü şifrelemeleriyle biliniyor.
Siz de içinden kendinize uygun olanı seçtikten sonra WhatsApp'ı terk edebilir veya sözleşmeyi kabul edip WhatsApp kullanmaya devam edebilirsiniz. Bundan sonrası size kalmış. Siz WhatsApp'ın bu yeni sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Alt tarafta yorumlarda belirtin. Belki oradan farklı bir muhabbete doğru gider ve farklı bir video çekerim bunun doğrultusunda. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay, sağlığınıza dikkat edin.
It sound right, boy.